İyi akşamlar sevgili seyirciler.
Seyirciler.
Bu hafta Bindallı'da Tomarza'nın
Berçin Yaylası'ndaki yörükleri, Bünyanlar Gecesi'nden ilginç görüntüleri
görüntüleri ve Mimar Sinan kasabasında
Evliyalar Günü etkinliklerini izleyeceksiniz.
geçen hafta Dadaloğlu Derneği'ne
Derneği ile Tomarza'nın Berçin Yaylası
yaptığımız gezinin ilk bölümünü sizlere sunmuştuk. Bu hafta
Tomarza'nın Güzelce Yaylası'ndaki yörüklerin
misafir olacağız.
Tomarza ilçemizde Berçin Yaylası'nda
Torosların uzantısı olan
harika tabiat manzaraları var. Evet,
Soğanlı Dağları'nda Berçin Yaylası,
Yaylası, Kayseri yöresinde belki
ki Yahyalı yöresindeki Aladağlar'da görebileceğiniz harika bir
bir manzaraya sahip.
İnpınar Yaylası'nda
Konakladıktan sonra İbrahim Yıldırım ve Emin Yıldırım Beylerle Yaylası'na çıkıyoruz.
birlikte Güzelce
Bu yaylada Islahiye'den her yıl bölgeye duymuştuk.
gelen yörüklerin bulunduğu
Yörük çadırlarının bulunduğu yere ulaşıyoruz.
zaten Güzelce Yaylası
İnpınar Yaylası'na çok yakın. Güzelce Yaylası'nda oturanlar de su ihtiyaçlarını İnpınar Yaylası'ndaki kar sularının gibi soğuk suyu olan pınardan karşılıyorlar.
oturan yörükler o nefis bulunduğu buz Güzelce Yaylası'nda
Da üç büyük çadırla karşılaştık. Diğer bir yaylada
ise dokuz çadırları daha
varmış. Ova Reisi Mehmet Bey bizi misafir ediyor.
Kendileri Saçıkara
Aşiretinden imişler. Her yıl Islahiye ilçesinden
bu yaylalara göç ediyorlarmış.
Ne kadar zamandır göç ettiklerini
Sorduğumuzda ise atalar
dahi bu yaylalara göçtüklerini öğreniyoruz.
Mehmet Bey bulunanların
Dahil ovada bulunan birçoğu bu topraklarda dünyaya gelmişler.
Tomarza e, ilçemizin e, Soğanlı Dağları'nın bir bölümünü oluşturan e, Güzelce Yaylası, öyle değil mi? Güzelce Yaylası'nın İnpınarı mevkiinde bulunuyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yörük çadırları var. Yörüklerimiz buraya gelmişler, yerleşmişler. Tabii burada hayvancılık yapıyorlar. Biz de Dadaloğlu Derneği olarak hem bu güzel e, cennet köşesini, e, Kayseri'nin belki de pek bilinmeyen bir köşesini sizlere tanıtmış olacağız. Öncelikle e, ben e, dernek başkanımız İbrahim Bey'e dönmek istiyorum. E, İbrahim Bey, önce ben sizi tebrik ediyorum. Hakikaten bizi çok mutlu ettiniz yani buraya getirmekle. Çünkü biz Kayseri'de böyle yerler olduğunu samimiyetle söylüyorum, bilmiyorduk.
Teşekkür ederim. Biz de zaten gördük, gayet sevindik tabii.
Evet.
Güzel bir doğa harikası.
Evet, e, bu yaylaya geliş sebebimizi, derneğimizin yaptığı faaliyetleri kısaca anlatır mısınız?
Evet, daha önce de basınımızda derneğimizi tanıtırken çalışmalarımızdan bahsetmiştik. İşte bunlardan bir tanesi de e, Tomarza Berçin e, İnpınarı yaylasını, bu yaylanın güzelliklerini, insanlarını Kayseri halkına tanıtmaktı. E, bu amaçla e, yaylaya gelmiş bulunuyoruz. Vallahi biz de çok şaşırdık. E, gerçekten e, Kayseri'de böyle bir yer var mı diye soruyoruz. E, can alıcı bir yer. Bütün halkımıza davet ediyoruz. Çok güzel bir yer.
E, sanki şey gibi değil mi? Torosların e, o havası var. Yani hem temizlik yönden hem ormanlık var. Çok güzel bir ormanlık var. E, siz e, buraya e, burasını ileriye dönük olarak nasıl e, değerlendirmeyi, bu bir tanıtım çalışması olduğuna gibi düşünürsünüz? Neler önerirsiniz?
Evet. Bizler öncelikle tabii e, sizler bize, biz de e, Yörük Ovası'na konuk olduk. Onu önceden arkadaşlarımız burada.
Evet.
E, onun için önce kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi e, tabiat olarak çok güzel bir yer, çok güzel bir mekan. Tabii Orta Torosların Soğanlı Dağları kısmında Tomarza bölümünde kalan bir yaylamız.
Evet.
E, işte altyapısı çok eksik. Yani yol sorunumuz var. E, bir kez onun halledilmesi lazım. Zaten yol sorununu çözdükten sonra da e, burası Toplar nahiyesiyle oraya kadar asfalt zaten.
Evet, evet.
E, oradan bu tarafın e, yol sorunu halledildikten sonra rahatlıkla her vatandaşımızın arabasına, taksine atlayıp gelebileceği bir yer. Yalnız e, tabii onu yaparken de zarar vermemek şartıyla.
Evet.
Doğallığını korumak şartıyla.
Evet.
Onu da hemen belirtelim.
Ee, İbrahim Bey, ben e, biraz sonra size döneceğim. Ben Emin Bey'e intibalarını sormak istiyorum.
E, evet Emin Bey, bu geziyi de kısaca siz bize değerlendirir misiniz? Burada olmak gerçekten hoş değil mi?
Evet, şimdi burada olmak gerçekten hoş. Ee, biz e, eski günlerimizi, eski özellikle ben eski günlerimi hatırlar oldum. Ben e, ilkokulu bitirinceye kadar çocukluğum yaylalarda geçti. E, kışlağımızdan, köyümüzden yazın üç aylığına yaylaya çıkar idik. E, yalnız o zaman daha sonra farkına vardığım bir şey. E, büyüklerimiz ne yazık ki ağaçları kesmişler. Ben ilkokul üçteydim. Sel geldi ve o tabii bizi çok üzdü. O da ağaçların kesilmesinden kaynaklanıyor. Son durumda e, bizim yaylalarımızda işte şu güzelliklerde gördüğünüz gibi e, sonradan ağaçlar büyüdü, gelişti. Bu da bizi çok mutlu ediyor. İleriye dönük olarak turizm amaçlı e, geziler düzenlenebilir. Tabii ki altyapısının e, yeterli hale gelmesi gerekir. Şu güzellikler gerçekten e, bir doğa harikası. Çünkü bizi çok mutlu ediyor. Eski günlerimizi hatırlatıyor.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, ben şimdi yeniden İbrahim Bey'e döneceğim. Şimdi İbrahim Bey biraz önce dediniz ki e, biz sizin misafiriniz, e, misafiriniziz ama e, topluca da e, buradaki Yörük e, Obası'nın misafiri olduk.
Evet, biz de evet.
E, siz e, Dadaloğlu Derneği Başkanısınız. Ben sizi Mehmet Bey'di değil mi efendim? Ben sizi Mehmet Bey'le baş başa bırakayım. Bizi e, siz bizim adımıza e, e, bu Yörük Obası'nı tanıtmamıza yardımcı olun. E, Mehmet Bey'le kısa bir söyleşi rica ediyorum.
Evet. Evet, zor görev verdiniz.
Size zor görevi veriyorum.
Zor,
<laughs>
<laughs> zor görev verdiniz. Önce tabii e, biz e, bu oba olarak e, niteleyelim biz artık. E, obanızın reisi Mehmet Bey'i tanıyalım. E, nereliyiz? Nereden göçüyoruz? E, buraya hangi mevsimde geliyoruz? Kaç ay kalıyoruz? Şimdilik onları bir öğrenelim sizden.
Oba olaraktan biz <clears throat> Tomarlı aşireti olaraktan aslımız Saçıkara aşireti derler ama yani Yörük'ten, Yörük Saçıkara aşireti bu Aydın tarafından gelmiş.
Yörük mü? Evet.
Orasına bizim aklımız yetmez. Biz yazın burada Mayıs ayında buraya kadar geliriz.
Çıkıyor.
Mayıs'ta çıkarız buraya. Ondan Eylül ayından sonunda ve geri dönüş yaparız.
Evet.
Biz burada malımızın için uğraşıyoruz.
Hatay'ın e, Hatay'ın yani
Gaziantep İslahiye çevresinde kalırız kışın. Kışın orada kalırız.
yazın kaç yıldır geliyorsunuz Pınar'a?
Vallahi kaç yılını söyleyemeyiz. Biz burayı doğumumuz, çoklarımız, doğumlarımız bura.
Bura.
Evet, benim kendi şansı doğumum burada Kırkpınar Yaylası var. Burada dünyaya gelmişim. Ha, biz orasına aklımız yetmez.
Hemşeriyiz yani siz aslında buralı da sayılırsınız.
Ha. Buralı sayılırız biz.
E bu sene yani biz, biz devamlı bu yaylalardayız yani. Devamlı olarak da buraya gelmeyiz. Berçin, Çokça,
Evet.
Bu çevrenin yaylası.
bu Aslantaş, değişik böyle devamlı olarak biz bu yaylalara geliriz.
Değişik. Nasıl yörüklükten memnun musunuz? Şimdi e, bizi izleyen,
Hayır, şu anda şu anda memnun değiliz. Şu anda memnun değiliz.
evet, dünya dışarıdan güzel gözüküyor.
Daha önceleri dedelerimiz, babalarımız bilmiyoruz ama şu anda biz memnun değiliz.
Niye yapıyorsunuz yani? Yani, yani niye yerleşikliğe geçmediniz?
Ya yapma ye, yapma mecburluk var.
Mecburluk var.
Geçim davası, hay- hayat zorluğu, geçim davası
Hayat zorluyor geçim zor.
Mesle getirmiş.
o için. Meslek olunmuş, o
Dedeler.
Evet.
için yapıyoruz.
Dedeler.
Yani şimdi size bir e, alan verseler, bir yer verseler ya da geçiminizi temin edecek bir e, toprak verseler yerleşik hayata geçmeyi düşünün.
Vallahi bir gün durmayız.
Hemen. Hemen anında.
Topraksız gittiğiniz yani o yaz, kışın bulunduğunuz yerde toprağınız yok mu?
Yok.
Yok, toprağımız yok.
Orada da böyle icra.
Orada da aynı devamlı biz icara alıyoruz yani. Orada da icara tutuyoruz.
İcara alıyor.
Orada da icara.
Burada ne yapıyorsunuz? Ee, yani ekonomi neye bağlı? Benim gördüğüm gibi böyle işte da var, sürü,
Ekonomi koyun kuzu. Süt, yoğurt.
süt, yoğurt.
Nasıl değerlendiriyorsunuz yoğurdu şöyle?
Vallahi sütü dışarıya şimdi şurada bandıra var.
Sütü mandaya veriyor.
Bandıraya veriyoruz.
Falan da yapıyorsunuz.
Ha.
Nasıl koyun fiyatları falan burada mı satıyorsunuz yoksa oraya mı getiriyorsunuz?
Koyun fiyatları şimdi işte bundan on beş yirmi gün sonra kuzuları satarız. Daha bir fiyatlar belli değil. İşte kuzunun iyi durumuna göre. Normal durumlarına göre şey olur.
Yani şimdi saçı karalı yörüklerini dinlersek sorun çok.
Burada
Doğru, doğru, doğru.
Aslında tabii çok gerçekten aslında bu insanları
sorun çok var.
Doğru.
dinlemek lazım. E, her ne kadar şu var yani bizim e, Türkmenlerin, bu yörenin insanının, Türkiye'nin çoğunun kökeni yörüklükten, göçebelikten geliyor. Ha, o şeyi yaşatalım ama gerçekten zor bir yaş hayat.
Zor yaşam.
Çok.
Tabii zor. Zor yaşam.
Eğitim sorunu nasıl hallediyorsunuz çocuklar? Yani okula gidiyor mu?
Vallahi gitse de mağdur kalıyor işte. Çocuklar çok gidiyor. Ha ben e, bir ay sonra verdim. Bir ayda önce
Aldınız getirdiniz.
Ay.
aldık getirdik. Lapar aldık, bilmem ne aldık, aldık getirdik. İki ay, iki buçuk ay çocuklarımız okuldan mağdur kalıyor.
Evet. Madem.
Ha, iki ay, iki buçuk ay mağdur kalıyor.
Evet.
Durumlar işte gördüğüm gibi yani bir <laughs>
Ne yapıyorsunuz şimdi? Televizyon yok.
televizyon yok. Bir dinle bir dinle.
Efendim rad radyonuz vardır mutlaka da. Ne yapıyorsunuz akşamları?
Radyo var. Radyo da çekmiyor burada.
Yok öyle şey.
Çekmiyor. <laughs> Radyo da çekmiyor.
Şimdi yani şimdi sağır gibi, araz gibi burada duruyoruz.
Peki o zaman türkü söyleyeniniz yok mu? Şöyle bir türkü dinleyelim.
Evet. Vallahi ona deyince, ona gelince onu işte beceremeyiz.
E, boşta kaldığınız zaman, canınız sıkıldığı zaman şöyle dağlara doğru bir söylemez misiniz?
Şimdi biz avşarız.
Onu
Bakın biz avşarız. Şimdi ad söyle, türkü söyledik mesela. Şimdi siz, o biraz da onlar şehirleşmiş. Ha, ondan o türkü çıkıyorsa siz burada karanlıkta televizyon söylesen daha güzel şeyler mi olmasın?
vallahi onu ha olması lazım da şurada bir sakalımız var, onu getirseydik o becerirdim. Ama biz beceremeyiz.
Söyle.
Şimdi beceremediğimiz halde de
Neyi söylersiniz?
Bir arkadaş bir şey söyler herhalde, bir kendini zorlasın bizim için.
İsmen, ismen birkaç türkü.
Ben
<laughs>
Bilmiyorum.
Ne, hangi türküleri söylersiniz? Mesela ismen söyleyin o zaman. Neler var mesela?
Abi bir bilmezden sonra isme
Ya ismen biz Dadaloğlu'nun türkülerinden. İşte bu yani dağ havası.
Dadaloğlu'nu söyleyin.
He.
Dağlı, Bozlak.
Nedir mesela? Bir tanesi nedir mesela?
Ya hatırımda yok da işte aynı dediğin gibi Cerit bilmem Ceren.
Ceren. Ceren vardı.
Ceren Garip falan onlar söyle.
A gelin.
Ha işte bunlar mesela.
Garip falan Ceren Garip.
Yani aynı yörenin aynı kültürü, evet.
Ha, aynı yörenin
Evet.
Ee, bizden şimdilik bu kadar. Daha çok dinleriz.
Evet.
E, sosyoekonomik meselelerine gireriz efendim. E, kültür yapısına gireriz ama tabii bu bizim için çok uzun olay.
Uzun olur, evet, evet.
E, kısaca saçı karalı yörükleriydi.
Saçı Karalı.
Değil mi? Yani biz de şimdi e, biz de ben az önce şunu söylüyorum. Yani saçı karalı yörüklerini bulduk.
<laughs> Bulduk burada.
Evet.
Saçı Karalı.
Evet.
Çok meşhur
Köküm,
Sevindirici yani.
Evet, doğru.
kökümüze saçı karalı derler yani.
Doğru.
Evet, saçı karalı Türkmenler. Ben e, Burhanettin Bey'e teşekkür ederim.
Oldu. Ben teşekkür ediyorum.
Mikrofonu kendisine iade ediyorum.
Çok çok sağ olun. Ee, şimdi e, çadırımızda şeyler de pişti herhalde, bilmiyorum. <laughs> Yufkalar da pişti mi?
Yufka teze, taze yağınız vardır.
<laughs>
var.
Değil mi? Hepsini mi satıyorsunuz sütün yoksa ne yapıyorsunuz? Misafire bırakmıyor musunuz?
Ben oraya o konuya bir, bir girmek sormak istiyorum.
Sütünü valla şimdi bu ye, ayın yirmi beşine kadar süt satarız biz. Yani ev ihtiyacı almayız. Ondan sonra da kendi ev ihtiyaçlarımızı karşılarız. Ondan sonra süt de satmayız. Kendi ev ihtiyaçlarımızı, yağsını, peynirini, kış yiyeceğini temin eder.
En zengininiz ne? Ne sahip oluyor? Yani ne olur? Şimdi en zengininiz kim? Ne, ne kadar bir ekonomik varlığa sahip?
Vallahi şimdi şu anda hiçbir ekonomi sahip de değil yani. Evinde
Sürü sayısına göre mi belirleniyor en zengin olmak?
e, zengin olmak tabii, halı vakti iyi olmak.
Yüz koyun yüz kuzu mesela.
Yüz, biraz malı olursa, yüz elli iki yüz mal olursa ekonomisi iyidir tabii. Ama bizlerin kendimiz, kendi halimizle ele muhtaç olmuyoruz.
Evet. Ya şey var.
O kadar Allah'a şükür.
Biraz da tabii şey derdinize sorununuz var mı? Yani gerek güvenlik olarak, gerek rahatsızlık veren var mı?
E, güvenlik, güvenlik
Yani şikayetiniz ne?
e, şikayetimiz buraya, ha şimdi şu anda buraya geldik. Şu anda bizi, beni buradan şu anda Salih güne kadar müsaade etmişler göçürmeye.
Kim?
Ormancılar.
Ormancı.
Kolcu ormana
Ormana zarar veriyor.
Ormana zarar veriyorsunuz. Halbuki
koyun burada yatıyor diye, bura ormana, bu ormanlara koyun zarar veriyor diye. Halbuki koyun bir ormana zarar vermez.
Geç, keçi özellikle mi?
Yok, keçimiz yok yani.
geç yok. Geç olmaz.
Keçi birer ikişer tane varsa da o keçi bulunmaz bizlerde.
Birer ikişer
Evet.
Ee, biz de buradan göçtük müydü nereye gideriz?
Nereye gidiyorsunuz? Hakikaten ben de merak ediyorum.
Ee, şu yukarıya çıkın diyorlar.
Diğer yayla.
Orada da daha şeyimiz, yol sorunumuz, bir hayat şey bakımından daha kötü.
yol çık. Eşek kakaklayır.
Yukarısı neresi?
O yaylanın Göbel.
Orası Göbel. Ha, Göbel olarak da isim olarak ben Göbel olarak.
Göbel.
Babam bahseder.
Zamanında zamanında deve varken bu yukarı yaylalara çıkarmış bizim büyüklerimiz.
Ama şimdi deve zamanı kalmadı.
Şimdi deve kalmadığı için biz buralarda kalmak mecburiyet.
Traktörün çıkabildiği yere kadar çıkıyor.
Ha, traktörün çıkabildiği yerde kadar
Ancak oraya kadar gelebiliyor.
ancak oraya kadar gelebiliyoruz.
E mesela bugün buraya geldiniz.
Ha şimdi
Burada gördüğünüz ne güzel tatlı tatlı sohbet ediyoruz. Ama biz oraya yukarı gitsek bizim orada sizi
Bizi bulamazsınız.
kimse bulamaz.
biz, biz de bulamayız, siz de bizi bulamazsınız. Güvenlik sorunumuz da var. Bir böyle saat sorunumuz da yol olmayınca ulaşım olur mu? Olmaz.
Tabii şu var, mutlaka sorunlar, bu ormanlarda önemli. Ancak bu şeydir, sizin elden geldiği kadar çocuklarla, diğer çobanlarla bu ağaçlara da zarar vermemeniz, kimsenin vermemesi
Hayır hayır, hiç bizim bir zararımız olmaz ormana.
Bizde, bizde bir zarar
gerekli değil mi?
Hiç.
olmamaz, olmaz.
Hiç zararımız olmaz.
Bizde bir zarar olmaz yani.
Maliyeti yüksek e, bu ağaçlandırmanın maliyeti.
Evet evet, ormanın değerini biliyoruz biz.
Evet. Tabii yani iç içesiniz aslında, sizin çok iyi bilmeniz lazım.
Evet.
Biz onu yıllardır beri biliyoruz. Yıllardır beri bilmezsek yani.
O size, siz ona muhtaçsınız.
Ha, o bize, biz ona.
Değil mi?
Biz yıllardır beri burada zarar verseydik bu
Evet.
Ormansız yere yağmur da yağmıyor.
ormanlarda muhakkak bir zarar verirdik. Ama hiçbir zararımız ormana bir daha denmemiş kidir ki köylerden veya ormana zarar vermiş diye bir olmamıştır.
Göçerlerin ormana zararı var diye bir
Bu sene nasıl yağmurlu bayağı alır?
Bu sene yağmur.
Yağmurlu. Onu nasıl çözdünüz? Böyle damaktı vesaire. Dam demeyelim mi? Çadırınızın tepesi.
çadır
E, çadırımızın tepesi işte gördüğünüz gibi
Ne deniyor bu çadırın? Yani kıl çadır değil mi?
kıl çadır. He, kıl çadır.
Başka bir isim yok. Üç direkli genelde.
başka isim yok.
Üç, üç direkli kıl çadır.
Üç olur, dört olur direkli ama
Evet.
Hatta ekseriyet bizim çadırlar üç direkli olur yani.
başka bir.
Yörük çadırı.
Yürü.
Evet.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, dönmeli yurdumda, yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Sarı taşlı geliyor kalem kaşlı, Maçka yolları taşlı geliyor kalem kaşlı. Ne oldu sana yarim böyle gözlerin yaşlı? Yukarı gel yukarı pınarın gözündeyim. Yukarı gel yukarı pınarın gözündeyim. Eller ne derse desin ben yine sözümdeyim. Eller ne derse desin ben yine sözümdeyim. Iz olur gazellerden az olur. Kara basma iz olur. Güzellerden az olur. Gündüz gelme gece gel. Gündüz gelme gece gel. Eller duyar söz olur. Eller duyar söz olur. Hop ninnayı ninnayı gel oynayı oynayı. Hop ninnayı ninnayı gel oynayı oynayı. Kara basma kayarsın, kara basma kayarsın. Sen benimle ayarsın, sen benimle ayarsın. Asker olduğum zaman, asker olduğum zaman günlerimi sayarsın, günlerimi sayarsın.
Neylerin adı?
Türkiye'de bunun.
Delik taş çıktım oraya oturdum.
Delik taşa bak.
Selemin
Tepe, tepe.
Dikkat edersen öbür taraftan.
altında sonra salınan getirdim. Selemin altında sonra salınan getirdim. İnce belden kurşun girmiş, pürtletmiş çıkmış kuşa. Aslan taşta güneş tutmuş, kara dökenin uşay. Kuru belde güneş tutmuş, kara dökenin uşay. Yeter bilin mi, yeter iş mi olur bundan beter. Güneş tutmuş tosun aldı, bu muraz da bana yeter. Güneş tutmuş tosun aldı, bu muraz da bana yeter.
On beş tane zorba seçtim, kıvrak bağladım salını. Git yolundan inerkene, oğlum zorsunmuş yolunu. Git yolundan inerkene, oğlum zorsunmuş yolunu. Beş tane benim vardı, bir de Mustafa'mdan kaldı. Beş kardeşim bir bacısı, kekliğin yüzünü yoldu. Beş kardeşim bir bacısı, kekliğin yüzünü yoldu. Bayrak yüzüne devrildi, kekilin arnına kıvrıldı. Ağlanmaz mı kamer bacıyı, oğlan anadan ayrıldı.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Allah. Ağlanmaz mı kamer bacıyı, oğlan anadan ayrıldı.
Hayır.
Kadan alayım Fadime, malım kurban, canım kurban. Yüzüne puşumu attım, üstüne bürdüm yorgan.
Allah Allah. Allah Allah.
Yüzüne puşumu attım, üstüne bürdüm yorgan.